Evet. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni gelen güncellemeye bakacağız. Bir tane güncelleme gelmiş. Ee, bunlar e, işbirliği şey P K X'te adminimde falan e, işbirliği yapamadıkları için tam aynılarını yapamamışlar ama yani benzetmeye çalışmışlar ve çok güzel bir güncelleme. Ben zaten artık e, neydi, diğer güncellemeden bıkmıştım çünkü hep gece gibi görünüyordu, yani hiç gündüz olmuyordu. Şimdi e, güncellemede gelen şeylere bakacağız. Bazı şeyleri almaya çalışacağız. Bazı şeyleri de bakacağız, yani yorumlayacağız. Şimdi ben bu kıyafeti aldım. Sırtımda da bu kalmış. Arkadaşlar böyle bir ev gelmiş bu arada. Çok güzel. Hemen içine girelim. Bakın bu e, burası aslında tam bir ev değil böyle. E, burası apartman. Mesela. Şimdi orası oda değil de. Şimdi bakın. Burası birinci oda. Yok, burası da oda değil. Ve burası da oda değil. Buralar depo gibi yerler. Şimdi asansör var arkadaşlar. Çok güzel. Hemen ikinci kata çıktık. İkinci kat. Bakın. Bu oda. Ay bu bir ev. Oda değil, bu ev. Hemen buradan da çıkalım. Bakın böyle. Çok güzel. Böyle burada da var bir ev. Bir daha girdiğimizde büyük ihtimalle aşağı iniyoruz. Hı. Evet, aşağı iniyoruz. Bir dakika. Karşıda da yukarı çıkma var herhalde. Evet. Karşıda da yukarı çıkma var arkadaşlar. Burası üçüncü kat. Zaten üç katı var bu binanın. Böyle bütün odalar, bütün evler pardon aynı. Oda oda. Aklım karıştı. Böyle. Diğer odayla, diğer evle de burası aynı zaten.
Böyle. Bu ev biraz küçükmüş. Ben bu evi tutmazdım. Aa, bir üst kat daha varmış. Bilmiyordum dört katlı olduğunu. Evet, dört son katmış. Ve burası da oda. Oo, çok güzelmiş. Bu ev mükemmelmiş. Ben burada yaşardım bakın. Hemen üst kata da çıkalım. Çok güzel manzarayı görüyor. Sanırım alt kat e, yemek odası falan. Burası bu otel çünkü. Yemek salonu falan herhalde. Evet, böyle burayı sevdim. Ben bu apartmana zaten bayıldım. Açmışız burayı da. Böyle çok güzel. Hemen buradan çıkalım. Çok kat var cidden. Petim bile gelemiyor benimle. Hemen en aşağıya inelim arkadaşlar. Bu arada petler gelmiş. Çok güzel. Onlara bayıldım. Çok güzel petler gelmiş cidden. Ay bir giriyorum bir çıkıyorum ya. Çok güzel petler gelmiş cidden. Bayıldım. Göstereceğim zaten onları. Böyle şuradan çıkıyordu. Çok güzel arkadaşlar. Bakın bunu buradan çıktıktan sonra bunu alma şeyi gösteriyor zaten. Hemen şu tarafa gidelim. Bu üstündeki kiralık değil bu arada. Ama burada kiralıklar var. Çantamdan da görmüş olduğunuz üzere zaten. Böyle bir erkek var. Çok güzel. Kiralamayayım şimdi ama. Bir de böyle bir e, şey var. Bir de böyle petler var. Bu petlere bayıldım. Petlere bayıldım bu petlere. Çok güzeller. Bak bu. Bu çok güzel. Mistik kaplanı çok istiyorum bu arada. Bir de boynuzlu, tek boynuzlu atı çok istiyorum. Bir de Oli, Olimpos Dağı midillisini çok istiyorum. Ve en şeyi de Olimpos Dağı ankasıymış. Çok çirkin. Ya anlamadım.
Buraya arkadaşlar buraya bir şey gelmiş. Buradan pizzacı kalkmış ama yeni pizzacı var yani. Ben hastaneye hiç giremedim. Girmeme izin vermedi çünkü. Bakın böyle bir şey oldu girdiğimde de. O yüzden ben hastaneye hiç giremedim. Hastaneye hiç göremedim. Herkes de mi böyle oluyor bilemedim ki yani, anlamadım. Sonra buraya geliyorum. Arkadaşlar ben adminle Jenny'yi kaldırdım havaya. Bakın burada şey fotoğraf çekiliyor. Bir de saat kulesinin gelmesi çok iyi bir şey olmuş. Bir de şuraya admini koymuşlar. Çok güzel. Ha, pizzacı da arkadaşlar buraya gelmiş bu arada. Bakın böyle bir şey. Çok güzel olmuş. Ee, ve bu güncellemenin e, ana şeyi, ana fikri şey altından ibaret olduğu için ben çok bayıldım bu güncellemeye. Çok sevdim. Bir de yağmur yağınca şey oluyor ya. Hediyeler falan da çok şık. Çok güzel. Böyle piyanolar var her yerde. Çok güzel. Bayıldım, bayıldım. Hemen mağazaya girelim. Giriş yapalım mağazaya. Aslında bunlardan bu Mistik Kaplan'dan alabilirim. Mistik Kaplan'ı çünkü çok istiyorum ama istemiyorum almak. Ama istemiyorum almak. Çünkü benim aklımda bir şey var. yüz yetmiş beş T L bir tane paket alacağım. Üst paketi. Hatta göstereyim. Ee, bu kız bunu, bunu alacağım. Bunu alacağım görmüş olduğunuz gibi. Çok güzel çünkü bu. Bayılıyorum bu pakete. Bu pakette yüz yetmiş beş şey elmas. Çok bir şey değil aslında. Benim elmas toplamam hızlı oluyor. O yüzden bekliyorum. Almıyorum. Evet. Böyleydi güncellememiz. Çok güzeldi cidden. Bakın gece olduğunda da böyle parlıyor. Çok güzel. Bir de yeni oyun gelmiş. Bu oyuna bayıldım. Şu üste çıkalım mı? Çıkalım. O üste çıkalım. O üstte çok harika geldi bana. Mesela bu gökkuşağından üste çıkabilmemiz çok çok güzel geldi bana. Böyle. Bir de yağmur yağdığında burada bir paket oluyor.
Bir de orman gelmiş. Çok güzel değil mi? Her şey çok şık. Bakın. Çok şık. Hatta mağaranın içi bile çok şık. Bakın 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 bakın. Ne kadar altın altın altın. Her yer altın altın. Bakar mısınız? Ne kadar şık. Avokadomu yudumlayayım. <laughs> Kayıp rakun. Bu rakun kayıp değil, tamam mı? Sadece yüzüne kedi maskesi takmış. Neyse. Kaydırağı siyah boyamışlar. Ya kaydırak mavi güzeldi ya. Kaydırağı niye siyah boyadınız arkadaşım? Bir de okul değiştirmemişler. Çok sinir oldum ona. Bir de robotun yanına niye bina koyuyorsunuz ki onu anlamadım. Onu sevmedim yani. Burada kaldı. Neyse arkadaşlar, bu kadardı. Hepinize bay bay diyorum. Görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Gündüz oldu.